Merhaba arkadaşlar. Gel bakalım. Yiğit Ali. Yiğit Ali topunu yakala gel hadi. Yiğit Ali bugün bowling oynayacak. Hadi bakalım yıkalım. Yiğit Ali uzaktan at ama bak. Heh, orada dur oğlum. Hadi bakalım. Biraz hızlı atman gerekiyor. Biraz hızlı atman gerekiyor. Bak uzaktan hızlı atman gerekiyor Yiğit Ali.
Olmadı.
Bizim de oğlan yakalamış geliyor.
Yiğit Ali bir daha deniyorsun. Bowlingimizi yık. Hayır olmadı. Bir daha. Yakala topu. Bowling topu kaçtı. Hadi gel bakalım. Gel. Hadi Yiğit Ali.
Anne baksana buraya ne yapmışlar?
Evet annem, kuşlar pisletmiş oraları. Gel bakalım. At. Aa, olmadı. Bir daha. Düştü.
Gel gel.
<laughs> Hadi bowlingimizi yıkman lazım artık. Yak bak uzaktan yaparsan daha güzel yıkarsın. Ah, bir tanesi yıkıldı. Hadi diğerlerini yıkalım şimdi de. Bak ama biraz uzaktan yapman gerekiyor. Aa, hepsi yıkıldı Yiğit Ali. Yeniden kuralım mı bowlingimizi? Yeniden kuralım mı Yiğit Ali?
Hadi gel.
Hadi topunu al gel, ben kuruyorum yeniden. Bowlingimizi kuralım. Evet. Yiğit Ali bowling oynamayı çok seviyor. Hadi gel bakalım oğlum. Aa, yıkıldı. Ama bak toplarla yıkarsan daha çok zevk alırsın. Gel. Hadi gel. Gel bakalım. Bowlingimizi kurdum bak. Bak hadi at bakalım. Yıkılacak mı? Aa, iki tane birden yıktın Yiğit Ali. Hadi biraz daha gayret et Yiğit Ali. Bak burada yıkılmayanlar kalmış. Bir tanesi daha gitti. Hadi bir tane daha deniyoruz. Topumuzu yakala. Yakala topu.
Anne baksana buraya ne yapmışlar?
Evet annem, gel bakalım.
Alayım mı?
Evet al bakalım. Ne varmış orada? Mandallar mı düşmüş?
Ben de.
Bak teyzenin mandalları düşmüş Yiğit Ali.
Çamaşır yaparken fazla
Teyze, mandalına bakalım.
Mandallarını al bakalım. Ver ben vereyim teyzeye.
Tabii canım.
Ha, verdim bak.
Sağ ol, teşekkürler.
Rica ederim der misin?
Güzel miydi?
Hadi topunu al gel. Bekliyorum seni.
Nerede?
Aşağıya gitti. Al gel hadi bekliyorum.
Çabuk.
Olmadı.
Yeni Yiğit Ali yeniden geldi. Bowlingimizi tekrardan kurduk. Hadi bakalım. Ama bak uzaktan yapman gerekiyor. Sen biraz mızıkçılık yapıyorsun. Topun kaçıyor. Yakala topunu.
Benim de misafirim var şimdi.
Yiğit Ali geldi. Bowlingini bir daha yıktı. Ah! Ne oldu? Düştün. Hadi toplarını yakala. Yakala. Yakala toplarını.
Gidiyorsunuz.
Hadi bekliyorum, topları getir. Yiğit Ali ne yaptın?
Yusuf'unu gittim attım ben.
Neden attın topunu Yiğit Ali?
Gel anne ben gel annem.
Ama ben nasıl alacağım şimdi oradan? Orası inşaat yeri.
Hadi bir kucağıma al.
Kucağına alayım. Kucağıma alınca ne olacak Yiğit Ali?
Ama anne. Lütfen.
Ben oradan nasıl alacağım ama bak burası boşluk Yiğit Ali.
Ama anne bakacağım ben.
Gördün mü?
Ben bakacağım.
Bakacak mısın? Bak bir tane daha top var burada. Hadi onunla oynayalım oğlum. Bowlingimizi yık. Vay, hepsini birden yıktı. 3 tane kaldı. Hadi gel, bir daha gel. Gel bakalım. Ya mızıkçı, öyle yapılmaz. <laughs> Ha bir tanesi kalmış bak Yiğit Ali, bir tanesi kalmış, gel.
Yok. Aşağı gideceğim.
Gel. Gel onu al da gel, bak bir tanesi kalmış burada. Onu da yıkman lazım. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Yiğit Ali? Yakalayacağım şimdi seni. Yakaladım seni. Tut bak oraya at ama bak oraya giderse bunu da alamayız. Attı. Yakala topunu. Yakala yakala. Hadi topunu al. Al topunu. Attı Yiğit Ali. Bowling oynuyorduk. Mızıkçılık yaptın ama. Aa gitti. Çabuk yakala. Yiğit Ali tekrardan geldi. Yiğit Ali, bowlingimizi kurar mısın oğlum?
Yok.
Neden? Sıkıldın mı bowling oynamaktan?
Onu da yuvalar.
Aa, o da gitti. O da gitti.
Yiğit Ali ne yaptın oğlum?
Toplar gitti.
Ne yaptın?
Ben bakayım, ben bakacağım.
Ama oradan nasıl alacağız şimdi Yiğit Ali?
Ama anne ben bakacağım.
Ben sana küstüm Yiğit Ali.
Ama anne bakacağım.
Yapma dedim sana yaptım bak.
Ama anne bakacağım.
Bakayım ben nereye gitmiş. Aa, bak inşaat yeri burası oğlum. Toplar gitmiş oraya. Oraya girilmesi yasakmış, bize kızarlar. Ne yapacağız şimdi Yiğit Ali?
Anne ben bakacağım topları.
Toplar görünmüyor ki.
Ama ben bakacağım.
Tamam bak bak buradan bak gel. Gel bak buradan bak. Görünmüyor, gördün mü? Hayır, oraya girilmez.
Ama anne.
Ne oldu Yiğit Ali?
Toplar gitti.
Ben sana oraya atma demiştim ama Yiğit Ali. Bak buraya engel koymuşlar, oraya geçmeyin, oraya bir şey atmayın diye.
Aa, hadi bak bunu iki anne bizi yapacağız.
Ne yapacağız onunla?
Ev yapacağız.
Ev yapacağız. Evet, amcalar onunla ev yapıyorlarmış, biliyor musun?
Evet yapalım mı?
Biz nasıl yapacağız anneciğim onunla ev? Sen büyüyünce oku, inşaat mühendisi ol, yap kendin. Değil mi anneciğim?
Kaldı.
Ama bak elin acır Yiğit Ali, kolun ağrır. Ne yapıyorsun? Ev mi yapıyorsun?
Evet.
Hadi bakalım yap evimizi. Yiğit Ali bize ev yapıyor şimdi. Evimiz çok güzel olacak Yiğit Ali.
Öyle mi oldu?
Bakayım nasıl yaptın?
Bak yaptım bile.
Aa,
Bunu alayım mı?
evet alabilirsin. Dikkat et ama bak o ağır sana göre.
Ay yaptım.
Aa, çok güzel ev olacak. Yavaş. <laughs>
Böyle bunu
Hadi onu da al. Evet. <laughs>
kaldırdım.
Ama anneciğim sen ona göre çok küçüksün daha. Nasıl kaldırıyorsun?
Bunu kaldırayım.
O kalkmaz. O kalkmaz. Bak ağaç koymuşlar ona. Onu çocuklar kaldırmasın demişler.
Hani kırınca burada.
Karınca mı var? Karınca yuva mı yapmış Yiğit Ali oraya?
Yok yapma.
Yapmamış mı? Aa, kocaman bir ev yapıyor Yiğit Ali. Aferin oğluma. Çok güzel bir ev olacak. Evet. Kaç kat oldu Yiğit Ali? Sayalım mı?
Olmaz.
Bak sayalım kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kat olmuş Yiğit Ali. Gördün mü?
7. katımızı da koydun.
Bu da.
8 katlı bir apartman yapalım, tamam mı?
Bu da.
Bunu da koydun. Bak nasıl yoruldun. Aa, kocaman bir apartman yaptın Yiğit Ali. Aferin sana.
Hadi şimdi bir daha dizelim.
Şimdi bir daha mı dizeceksin?
Evet.
Ama o sana göre biraz ağır oğlum. Bak yoruldun. Düştü. Ne yapacaksın şimdi?
Bak böyle bir şey. Anne gel ablanın, ablan abinin. Gel.
Yiğit Ali nereye bakacağız şimdi biz?
Bu arada bak.
Aa, ablanın bisikleti mi varmış orada?
Evet gel bakalım hadi.
Ama bizim değil ki anneciğim o.
Ama bakalım.
Hadi bakalım neredeymiş?
Bak.
Sen yürü, ben geliyorum. Hadi bakalım. Arkandayım ben senin.
Aa bu.
Evet, oradaymış. Abla evde değilmiş ama biliyor musun? Abla okula gitmiş. Sen de okula gitmek istiyor musun oğlum?
Evet.
Ne yapacaksın okulda?
Bir tane ev yapacağım.
Ev yapacaksın, arkadaşlarınla oynayacaksın, güzel vakit geçireceksin değil mi oğlum?
Tamam hadi gel. Bize benim şey yapalım.
Tamam, biz evimizi yapmaya devam edelim. Yiğit Ali bir öpücük at anneye.
Hayır.
Ama neden? Lütfen.
Olmaz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Ama.